Ve Kalkınma Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Muharrem İnce, Yalova Milletvekili.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün akşamdan beri medya, sosyal medya Hatay'da silah ve mühimmat dolu bir tırı konuşuyor. Herkes konuşuyor bunu, Türkiye konuşuyor ama hükümet konuşmuyor ne yazık ki bu konuda. Savcıya ihbar gidiyor, arama kararı çıkıyor, jandarma arama kararını yerine getirmiyor. Yani burası hukuk devleti mi, dağ başı mı? Nasıl bu karar yerine gelmiyor? Geçtiğimiz yıllarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Afyon'dan Kırıkkale'ye bir silah sevkiyatı vardı. Normal, rutin, sıradan bir işti. Yolda durduruldu araçlar. Polis verilen evraklara, gösterilen evraklara itibar etmedi. Canlı yayınlarla bunlar gösterildi. Acaba diyorum o zamanlar hani sözünü ettiğiniz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpasın bir parçası mıydı bunlar? Dün akşamdan beri memleket yıkılmış. Hükümet gelip burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en ufak bir bilgi vermiyor. O tırı yerinden oynatmamanız lazım. O tırın orada durması lazım. Onu savcı, hakim, gazeteci, muhalefet, milletvekili kim varsa bunu orada görmesi lazım değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin başını belaya sokuyorsunuz. Sadece hükümetinizin değil, Türkiye'nin başını belaya sokuyorsunuz. iki bin on üç yılının Haziran ayından bu yana kırk yedi ton silah göndermişsiniz Suriye'ye. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu TÜİK söylüyor. Nedir bu silahlar diye sorduğumuzda bunlar spor silahları diyorsunuz. Yani iç savaş olmuş bir ülkede spor silahı nasıl gönderilir? Doğrusu bunu merak etmek lazım. O tırların aranmadıysa eğer, o tırlar aratılmadıysa eğer, Suriye'de ölen çocukların kanında o tırları aratmayanların eli var demektir. Hatay'da tır aranmıyor. İstanbul'da savcının gözaltı kararı verdiği kişiler için kararlar uygulanmıyor. Başbakanın oğlu ifade vermeye gitmiyor. Türkiye ileri demokrasiyle yönetiliyor. Siz Genelkurmay Başkanı için şöyle dediniz. Gelecek Genelkurmay Başkanı da olsa hesap verecek dediniz. Gazeteciler için gazetecilerin dokunulmazlığı mı var dediniz. Eski başbakanlar, bakanlar hesap verecek dediniz. Yani demokraside Sadece seçime inanmış olsaydınız iki bin ikide hükümet olduğunuzda eski başbakanları, eski bakanları Yüce Divan'a göndermezdiniz. Yani seçimde onları yendiniz. Geldiniz hükümet oldunuz ama aklanmış kabul etmediniz. Onları gittiniz bir de Yüce Divan'a gönderdiniz. Sayın milletvekillerim, savcıyı değiştirebilirsiniz. Emniyet müdürünü değiştirebilirsiniz. Daire başkanlarını değiştirebilirsiniz. Duyuyoruz, H S Y K'yı değiştireceksiniz. Yine duyuyoruz, Danıştay'ı değiştireceksiniz. Peki Danıştay'ı, H S Y K'yı değiştirdiğiniz zaman iki bin onda referandum öncesinde söylediklerinizden utanmayacak mısınız hiç? Yani biz sizi uyardığımızda siz onları aklınıza gelmeyecek mi? Bundan hiç utanmayacak mısınız? Öz hakiki Danıştay, öz hakiki H S Y K da yapsanız çözüm değildir. Çözüm yargı bağımsızlığıdır. Çözüm evrensel hukukun uygulanmasıdır. Çözüm H S Y K'nın özgürleşmesidir. Orada bakan ve müsteşar durduğu sürece hiçbir zaman çözüm olmayacaktır. Türkiye iki haftadır yolsuzluğu konuşuyor. Hesap vermiyorsunuz, tam tersine bir de hesap soruyorsunuz. Yani yüzsüzlüğün boyutu yolsuzluğun boyutunu aşmıştır. Onun için hesap vermesi gerekenler hesap sorar hale geldi. Türkiye ekonomisi zarar ediyor diyor. Sözlere bakın. İçişleri memuru, pardon az önce İçişleri Bakanı oldu. yüz dört milyar dolar diyor. Başbakan yüz yirmi milyar dolar diyor. Ekonomiden sorumlu Başbakan yardımcısı kırk dokuz diyor. Hangisi doğru? yüz yirmi mi doğru? yüz dört mü doğru? kırk dokuz mu doğru? Yine yolsuzluk miktarı da seksen yedi milyar euro. Yani bir konuştuklarınıza bakın, bir de yolsuzluk miktarına bakın. Hani ekonomide istikrar vardı? Hani büyük ülkeydik? Hani dünyanın on altıncı büyük, on yedinci büyük ekonomisiydik? Yani iki dakikada bir büyük ekonomiyi bir savcı mı bu hale getirdi? Sayenizde Türkiye'de artık ayakkabı kutuları bile dört saat gözaltına alınabiliyor. Bugün telefon dinlemelerinden şikayet ediyorsunuz. Yakında başbakanı kimlerin dinlediğini başbakan açıklayacakmış. E siz hukuksuz dinlenmelerden yıllarca yararlanmadınız mı? Başkalarına karşı bu kozu kullanırken iyi de size karşı olunca mı kötü oldu? Fişleme tarihe karışacak dediniz. Meğer siz birbirinizi fişlemişsiniz. Kendi aranızda bile fişleme yapmışsınız.
Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü gelecekti. E gördük. MİT müsteşarına dokunmamak için alelacele kanun çıkardınız. Başbakanın oğlunun ifade vermemesi için geldiniz, savcı değiştirdiniz. Bakın değerli arkadaşlarım, herkes haksız. Savcı haksız, emniyet müdürü haksız, daire başkanı haksız, polis haksız, muhalefet haksız, medya haksız, bir tek siz haklısınız. Şikayetlerinize bak ya. Devlette çete var diyorsun. Altı ay boyunca bir il dinlenmiş diyorsun. Devlet içinde devlet diyorsun. Orduya kumpas kurdular diyorsun. Savcı iş takibi yapıyor diyorsun. Dış mihraklar yap, yaptı diyorsun. Komplo diyorsun. Sen necisin? Sen necisin diye sorarlar adamı. Sen hükümet değil misin on bir senedir? Bu ülkeyi sen yönetmiyor musun? Bunları biz söyleyebiliriz. Siz hangi hakla bunları söylüyorsunuz? Karar veriyor başbakan. Karara bakın. Genel müdür saf. Belediye başkanına iftira atılıyor. Rüşvet veren hayırsever. Savcı iş takipçisi. Operasyon komplo. Allah Allah. Rüşvet verenin değil, alanın değil, ayakkabı kutusunu gösterenin evini basıyorsun. Değerli arkadaşlar, doların yükselmesi diyor. Kimin işine yaradı diyor. Az önce yemini de yanlış etti gerçi. Başkanı uyardım ama duymamazlığa geldi. Yemin aslına uygun edilmedi burada. Sayın Kamer Genç de ona itiraz etti. Sayın Başkan da bal gibi onu bilmesine rağmen gürültüye getirdi.
Sayın İnce, tutanakları getireceğim, göndereceğim size, evet.
Tutanakları istedim ben.
Tamam.
Tutanakları istedim.
Göndereceğim size, tamam.
Yemin törenini, yemini yazmıyorlarmış. Bence ses kaydına bakın Sayın Başkan. Ses kaydına bakarsanız görürsünüz. Yukarıdaki tribünlerden gelen alkışı da bir tiyatro çadırına benzeyen görüntüyü de bir zahmet kafanızı yere eğmeden karşı tribünlere baksaydınız meclis tarihinde ilk kez böyle bir yemin töreni olduğunu görürdünüz. Sizi uyarmamıza rağmen görevinizi yerine getirmediniz. Hükümetin Türkiye'de istediği Sayıştay denetlemesin, emniyet soruşturmasın, yargı kovuşturmasın, ayakkabı kutularındaki dolarlara kimse karışmasın, çıkalım yandaş medyaya, millete bunları anlatalım. Komplo var, dış mihraklar yaptı bunu diyelim. Ne komplosu? İsrail'le gizli anlaşmaları yapan sizsiniz. Amerika'ya stratejik ortak oldum. Bush'un gözlerinden terörle mücadele konusunda kararlılığı anladım. Obama'nın sesini özledim. Parmakla çağrılması bir samimiyet işaretidir diyen sizlersiniz. Bunları yapan sizlersiniz. Ne diye size komplo kursunlar? Ne istediğinizde vermediniz ki onlar size komplo kursunlar? İran dediniz, o da elinizin altından kaydı. Sizi yalnızlığa bıraktı.
Beceriksizliğiniz, basiretsizliğiniz Türkiye'nin başını belaya sokmuştur. Bakın yirmi bir dört iki bin dokuz günü Sayın Başbakan'ın bir paragrafını okuyorum. Eğer bugün hakimlerimiz, savcılarımız hiçbir, hiçbir baskı ve tehdide boyun eğmeden görevlerini yapabiliyorlarsa güven verici bir gelişmedir. Bundan kim neden rahatsız olabilir? Bunu kim neden engellemeye çalışabilir? Ortada son derece ağır, son derece vahim iddialar var. Anayasamıza, yasalarımıza göre suç teşkil eden ithamlar var. Bırakalım yargı işlesin, bırakalım hukuk işlesin, bırakalım ak ile kara ortaya çıksın. Süreci bulandırarak, savcıları tehdit ederek hiç kimse bir yere varamaz. Başbakan demiş bunları. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Başbakanın bu sözlerini kendisine hatırlatıyorum. Bırak hukuk işlesin, bırak yargı işlesin, savcıyı, hakimi, mahkemeyi tehdit etme diyorum. Sizlere saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.